Yeni bir Brawl Stars videosu karşınızdayız. Bugün yanımda Halil var, konuğumuz Halil.
Merhaba arkadaşlar. Eren'in videosuna hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Bakalım Eren kazanacak mı? Bu arada benim kanalımın adı Halil Oyunda. Abone olursanız sevinirim.
Evet arkadaşlar, başlayacağız. Hani başlıyoruz.
Evet, başlıyoruz. Eren, savaşın kaç tane var?
27.
Evet. Arkadaşlar, bir sonraki videoda belki ben olabilirim. Hani Eren'le beraber oynayabiliriz. Eren'le beraber oynayabiliriz belki.
Evet. Evet.
Olabilir. Ha, şimdi yokum. Ben bu daha oyuna yeni başladım. 617 kupam var.
Evet. Halil'in 617 kupası var. Halil dünyanın en iyi oyuncusu sayılabilir.
Evet, çok iyi oynuyorum.
Şöyle başlayalım arkadaşlar. Eksi 3 kaybettim. No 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 no.
Kaybettim mi?
Evet. Şöyle bir iki maç daha oynayalım.
Neyse olsun.
Sonra bırakırız zaten.
Neyse boş ver Eren. Belki şimdi kazanırız.
Arkadaşlar bugün yani bak bugün videoyu çok kısa kesiyorum. Ama sonralarda hep hani geçen gün 11 dakika çektim. Hani çok uzun, artık çok uzun çekmeye başlayacağım. Ay, Tiçks beni öldürüyor. Tiçks beni öldürüyor. Tiçks beni öldürüyor. Lan ölüyorum, lan ölüyorum, lan ölüyorum. Oy!
Yenildin. Eren, bugün çok şanslısın.
Yin.
Şimdi bir tane daha maç yapalım, videoyu keselim.
Evet. Evet, bugün çok çok kısa keseceğiz çünkü zamanımız yok.
Evet. Evet.
Ben hani evde zaten kendim zamanım var çok. O yüzden onu çekebiliyorum.
Evet, başlıyoruz. İnşallah bu sefer kazanırsın.
Evet, kazanmam mümkün. Kazanmam mümkün zaten.
Eren, sen çok eskiden iyi oynuyordun. Bu aralar ne oldu sana?
Bilmiyorum ki bir şey mi oldu? Brawl Stars'ta mı çok kötüyüm? Ne oldu?
Eskiden profesyoneldin bu oyunda.
Hayır, değilim. Zaten hiç de değilim.
Ha, öylesin ya.
Hiç değilim, hiç değilim.
Kaç tane karakter var sende?
Ama önemli olan karakter değil ki. Önemli olan kazanmak. Önemli olan kazanmak. Evet arkadaşlar. <laughs> Çok komik bir şey oldu. <laughs> Lan.
Hadi kutuları açıyoruz bakalım.
<laughs> Kaç lan. Kaç lan, Brock beni alamadı lan, kaç. Brock beni alamadı. Du bastos. Uuu. Şimdi PP'mizi bırakalım mı?
Hesaplaşma. Evet bırakalım. Ha, gidiyor başkalarını mı öldürüyor?
Evet. Evet Halil.
Ha, sen mi onu yönetiyorsun?
Evet. Patladı. Yanlış oldu.
Evet.
Şuraya bakalım. Burada kare adam yok. Oo, iki sandık daha bulduk.
Açalım.
Açalım ve içinden. Oo, içinden ben çıktım. Çok heyecanlandım. Evet lan, adam nerede? Ha, orada. Aa, adamın adı ne?
Ne?
Oh my god. Bence benden kaç. Ben seni alırım saç. Bum. Hayır. Adam ultili. Adam ultili, hayır. Adam ultili, hayır. Adam ultili. Adam ultili. Adam ultili, hadi. Hop. Hayır. Ah. Yendik be.
Evet yendik.
Evet arkadaşlar, evet.
Bu sefer iyi oynadık.
Videonun sonuna geldik. Diğer videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.